Hastalığı var çocuğun.
Bilgi Çözüm kanalına herkese merhaba arkadaşlar.
Niye gelsin ya?
Bugün sizlere fare imleci değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar.
Fehmi o kadar sorumsuz bir insan mı? Ya ana var, başımıza gelenlere bak. Mahallede iki çınar birden asıldı.
İlk başta açıklama kısmında vereceğim linkten indirebilirsiniz.
Evet abi. Bir ağaç daha var.
İlk başta yapacak şey arkadaşlar, denetim masasına giriyoruz.
Bir ağaç bulma maddesi.
Denetim masasından donanım ve sese geliyoruz.
Ne diyorsun abi? Abi çok çok çok.
Donanım ve sesten fareye tıklıyoruz.
Ya kurtulduk galiba ya. Bak bu sabah tuvalete de gelmedi ha.
İşaretçiler.
Çok güzel.
Buradan arkadaşlar Night Diamond Shaper Blue ve Blue ve 2.0 arkadaşlar, bunu seçiyorsunuz.
Ya Allah Allah, gerek olan bu mu? Bak yumurtalarımız, çocuklarımız özgür ya. Güvende, tamamen güvende. Evet, sayende anne benim aklıma geldi bu.
Sonra buradan istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bence bu güzel, bunu seçin. Sonra arkadaşlar tamam diyorsunuz.
Ya çocuğa bağırma, yumurta ya.
Sonra tamam dedikten sonra arkadaşlar oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.